Pattaya Night Pazar'ın arka sokağında Birhaneler Sokağı gibi bir yer burası. Barlar Sokağı. Böyle kocaman güzel bir alan. Kızlar el sallıyor arkamdan. Tuvalet de var. Burada gece kulüplerinde bile tuvaletler çok temiz. İnanılmaz bir şekilde tertemiz. Hello. <laughs> Ne güzel ya. Araya.
Bunlar resmen yamyam gibi duruyorlar ha.
Var. Evet. Herkes çekiyor böyle bir tarafa. Barda oturmamız için. Buralar komple bilardo kafesi gibi bir şey. Bilardo barı daha doğrusu. Hem alkol alıp hem müzik dinleyip hem bilardo oynayabiliyorsunuz. Ve burada çok lady boy var ama.
Müşteriler hep yaşlı ama.
Evet, buradakiler genelde yaşlı.
Evet arkadaşlar, valizlerimizi aldık. Valizlerimizi doldurduk. İçeride de bir sürü alışveriş yaptık. Ucuz, çok ucuz şeyler var, inanamazsınız.
Tişörtler, elbiseler, şalvarlar, inanılmaz uygun şeyler var.
Yani bin lira harcadıysanız bin T L, Türkiye'de en azından yedi bin lira verirsiniz buradaki aldığınız şeylere, en az yani, öyle söyleyeyim.
Evet, kesin.
Çünkü hepsi yüzde yüz pamuk. Ee, tek ucuz olmasının tek nedeni Made in Thailand olması. Tayland ürünü olması. Ee, tahminim yani tişörtler doksan liraya falan e, tekabül ediyor. Yani Türkiye'de Türkiye'nin hiçbir yerinde doksan liraya tişört alabileceğinizi düşünmüyorum.
Kumaşları çok güzel bir de, inanılmaz kaliteli.
Bir toptancı değilseniz belki.
Pattaya'ya gelirseniz mutlaka bu pazara uğramadan gitmeyin. Akşam beşte açılıyor burası. Muhtemelen gece üçe dörde kadar da açık olması gerekiyor. Yan tarafta yeme içme yeri de var. Şimdi gidip orada soğuk bir şeyler içeceğiz. Biz bu gece burayı herhalde talan ettik, bitirdik.
E, alışverişimizi de yaptık. Şimdi artık dönüş zamanı. Yarın e, uzun bir tur bizi bekliyor yine.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.